Halil Recber Piyasa'nın herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Oo, gram altın düşmüş. <laughs> Acaba neden düşmüş? Ons altın düşüyor, düşerken olabilir mi? Ee, ama ons biliyorsunuz yeni dipler yaparken. Bugün senaryoyu da çizmiştik. Gram altında ne olabilir diye. Tabii hemen bir hatırlatma. Şöyle dönüyorum. Geçmişe dönerek şöyle bir video izleyelim bakalım. İki e, önemli e, enstrümanlar. Yatay bir süre daha sıkışık hareket devam edecek ama gram altında beklediğim üç yüz doksan beş beklentimi daha doğrusu koruyorum. Şimdi bunu söylediğimde yedi Ocak'tı. Bunun öncesinde biliyorsunuz geçen yıl gram altında ben e, ciddi altıncıydım. Yani rally olur. E, Dolar T L sekizin üzerinde harekete başladığında beş yüz yirmi beş yüz otuz demiştim. Bunu her gün paylaştım. beş yüz kırk gördü. Zaten buradan sonra dedik ki artık altından çıkmak lazım. <laughs> Şimdi şöyle alayım. Bakayım şu şeyi de, şu videoyu da şöyle çekmek adına. Hı. Tamam. Öteki yakışıklıyı kapattık mı? Bakayım. Sıkıntı yok. Zaten şeye döneceğiz. Fiyatlara döneceğiz. Şimdi oradan sonra artık altında iş bitti. Uzun soluklu. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Belki Mayıs'ta bir hararet. Ama öncesinde kademe kademe arkadaşlar. beş yüzlerden nereye demişiz? Biraz önce videoda ne demişiz? üç yüz doksan beş. Peki kaçı gördük? üç yüz doksan dört doksan yedi. Bunu söylediğimizde kaçtı? İlk söylediğimde bakın ilk altındaki bu geri çekilmeyi söylediğimde dört yüz seksenlerdeydi. Yani şu büyük kırılmadan önce zaten ben beş yüz yirmi beş yüz otuz maksimum, yani en tepeyi bulamıyoruz ama bir üç beş puan üstünde altında oynuyor. Problem değil. Düşüşlerde de öyle tabii ki. Ee, en tepeyi kimse bulamaz, en dibi bulamaz. Ama sistemim, bakın benim sistemim H D T R görüyorsunuz değil mi? Bu H D T R çok şey anlatıyor arkadaşlar. Mesela zamanında işte beş yüz kırklara giderken millet altı yüzler, yedi yüz, bin, bin söyleyen mi kalmış? Yok, yoktu. Vardı. Önemli bir gösterge demişti. Bu çok basit. Herkesin çok rahat görebileceği, gözlerinizde sorun yoksa görebileceğiniz bir hareketti. Güvenli satış olarak ortaya çıktı zaten beş yüz otuz. Benim için beş yüz otuz burada güvenli satıştı. Neden? Bakın şu çizgiyi aldım. Bakın şu çizgiyle, çünkü bu afaki abartılı bir durumu gösteriyordu. Neden? Çünkü ee, orada da onsta da bir hareket söz konusuydu. Uyumsuzluklar falan filan. Bunların detayına çok girmeyeceğim. Ne olura gireceğiz şimdi. Sonrasında H D T R güvenli satış geldi.
Geçenlerde üç yüz doksan beşi gördüm, ne dedik? Tamam artık bizim için altında gramda en azından alış bekliyoruz. Nereye kadar? dört yüz yirmi beş, dört yüz otuz konuşabiliriz. Bugün kaçı gördü? dört yüz yirmi dört. Bakın. beş yüz küsürlerden, dört yüz ellilerden üç yüz doksan beş diyoruz nokta görülüyor. Çünkü Halil Dalgalanma Teorisi diye bir indikatörüm var. Bu bana, bunu artık çok kişi biliyor. Sistemlerim var. Negatif R iki K, pozitif R iki K, negatif R iki K, pozitif R iki K. Bunların biliyorsunuz e, internette şöyle bakın şu sayfa H R iki K ve H D T R sistemleri dünya piyasalarında kullanılabiliyor. Bunların telif haklarını ve marka haklarını aldım arkadaşlar. Dolayısıyla önemli bir nokta. Hemen dönelim, gelelim şimdi reklamı bırakalım. Ee, sonra tekrar döneriz. Şimdi geldiğimiz noktada bakın hemen Excel tablomuza. Bakın bu da başka bir şey. Yani bu, bu tablo arkadaşlar gerçekten eğer tablonun nasıl yorumlanacağını biraz grafik okumasını biliyorsunuz. Okuma yazma bilen herkesi ben eğitimlerime çağırıyorum, bahsediyorum. Ya onca yatırım yapıyorsunuz. Sosyal medyada birinin söylediğine göre veya hislerinize göre veya bir haber duyuyorsunuz bu haber. Ya ne alırken ne satarken bir domatese veya bir bardağa bakıyorsunuz ya. İyi ki Yeşilay var, reklamı var. Tabii sağ olsunlar. Ee, bu arada sağlam Yeşilaycıyımdır. Arada bira, rakı falan içerim ama e, şarap da içerim zaten. Şarabı çok severim. Ya enderdir. Ama e, sigara hiçbir zaman içmedim. Kesinlikle asla da tavsiye etmiyorum. E, bakın nereden nereye gidiyor. Ben böyle çok bazen geçtim, tamam. Şimdi şeye geliyorum abi. E, neydi? Eyüp Sabri Tuncer kolonyasına geliyorum. Şöyle bir kolonya. Gerçekten severim, böyle sık sık kullanırım. Videoyu işte bunlardan dolayı çok uzun sürüyor. Neyse, sıkıntı yok. Hemen geliyorum. Şimdi bakın böyle bir tablonuz varsa anlamı şu. Tabloyu anlamak çok önemli arkadaşlar. Sırf tabloya bakarak, günün fiyatına bakarak, sırf tabloya yaparak, bakarak bile burada işlem yapabiliyorsunuz. Satıcılı, alıcılı. Hangi fiyattaysa ne diyor bunları anlatıyoruz. Aynı zamanda şöyle bir de H D T R'niz var, R S I'niz varsa. Grafiği bar grafik bakıyorsanız, mum grafik dehaların, çok zekilerin yöntemidir. Ben çok zeki bir insan değilim. Ben zeki olabilirim ama çok zeki bir insan, deha değilim. Ama baktığımda bir şey anlatıyorsa, pat diye anlatıyorsa, pat diye anlamak için bar grafik kullanıyorum. Bar grafik çok önemlidir, çok değerlidir. Dünyada çok kullanılmaz. Modadır. Ama aynı zamanda moda insanı e, yakar. Onun için bar grafik arkadaşlar. Bir çizgi, açılış, kapanış, üç beş hareketli ortalama. R S I, H D T R ve Excel tablosu. Bakın şimdi üç yüz doksan beş derken bakın üç yüz doksan beş hafta içi tepkinin gelebileceği, güvenli alışın olabileceği bölge demektir griler. Hafta içi tepki gelebilir. Hafta içi güvenli alış bölgesi. üç yüz doksan beş üç yüz doksan aralığı. Gelmiş mi arkadaşlar? Kaçı görmüş? doksan. Peki nereye kadar gider bu hareket? Hemen döndük. Haftalık üzerinden tekrar bakacak olursak. Bakın. dört yüz yirmi altı. Yani üç yüz doksan beşten ilk kırmızıya tepki olur. dört yüz dört. dört yüz dördün üzerine bu hafta içinde her gün arkadaşlar kapalı devre eğitim yapıyorum. Hem Excel'de nasıl hareket edilebilir? Excel bile olsa dışarıdayız. İşimiz var, gücümüz var. Ama fiyata bakıyorum. Excel'i sabahtan kapanışı dün akşamdan girmişim. Kapanışı girmişim. Bugün fiyat şu aralıklarda seyredebilir. Şurayı geçerse buraya büyük ihtimalle gelir. Eğer burayı da geçiyorsa büyük ihtimalle artık ikinci kırmızı, üçüncü kırmızı ve belki de trend değişimini gösterecek açıklamalar var Excel tablosunda arkadaşlar. Bunu anlatıyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Excel bunu anlatıyor. Peki nereye kadar? dört yüz yirmi altıymış. Şimdi nereye kadar geri çekilebilir? dört yüz yirmi kırıldıysa dört yüz yirmi üç, hatta dört yüz yedi. Bakalım neredeyiz? dört yüz ondayız. Yani dört yüz yedi doğru muymuş? Bakın dört yüz yirmi altı arkadaşlar. yirmi beş yirmi altı görülmüş nerede? Yok pardon. Özür dilerim. Çok özür dilerim. dört yüz yirmi dört tövbe. dört yüz yirmi dört, dört yüz on üç, dört yüz yedi. Büyük ihtimalle burada ee, ne söyleyeyim, nasıl söyleyelim? Realize olacak. Burada biraz daha yataya dönecek. dört yüz dört. dört yüze yaklaştığı sürece de altında alış gelir. Ve sabah ne bahsettik? Dedik ki senaryoyu çizdik. Sabahki videomuza bakın. bir, iki omuz baş omuz ihtimali. Sonrasında altın hesaplarız. dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi üç gördü. dört yüz, üç yüz doksan dört, dört yüz yirmi iki koyarsın üzerine, çekersin bandını dört yüz elli. Var mı? Bakalım. Ona da nereden bakacağız? Yıllıktan bakabilirsiniz. Bakın. <clears throat> Arkadaşlar. Aylığa döneyim pardon. Önce bir aylığa döneyim. Çok kafa karıştırmayayım. Ee, üç yüz doksan dokuz, dört yüz on sekiz. Evet. Şimdi e, dört yüz üzerinde kalacaktır. üç yüz doksan dokuz bile görülebilir. Görüp dönebilir. dört yüz dokuz, dört yüz. Bu ara artık hemen büyüteyim, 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 büyüteyim. Artık gram burası şu an için kısa vadeli destek. dört yüz on beş. Biraz önce altınla ilgili yorum yaptım. Sabah çok geniş bir yorum yaptık. Onu da izleyebilirsiniz. Video uzun diyen arkadaşlar için de e, bu tarz çalışmalar yapıyor. Olabilir. Adamın interneti yoktur. E, yatırımları vardır. Değerlendirmek ister. Ama e, sonuç itibariyle keyif için de belki bizim gevezeliğimizi seyretmek adına da insanlar geliyor olabilir.
Çok güzel Eyüp Sabri Tuncer. Sponsorumuz falan <laughs> diyormuşum. Neyse sonuçta dört yüz on sekizin üstü günlük kapanışlarda biz nereyi konuşuruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi değil ama ilk etapta dört yüze doğru normal olacaktır. dört yüz dört <clears throat> üç yüz doksan dokuz normal çekildi. Çünkü onsta hızlı bir geri çekilme var. Beklediğimiz o çekilme var. Nereye olur abi? dört yüz on sekizin üstünde günlük kapanış bizi dört yüz otuz dört, dört yüz kırk yedi, dört yüz elliye kadar çekebilir. Ne kadar sürede? Mart ayı içinde. Diyoruz. Günlükte e, biraz önce gerçi bahsettik, kapanışa göre baktık. Neresiydi? dört yüz on yedi diyelim. Hadi ve dört yüz on yedi girdim. Bugünün aralıkları. Bakalım en yüksek ne görmüş? dört yüz dokuz, dört yüz yirmi dört. Bakalım neymiş? Ne anlama geliyor? dört yüz yirmi dört. Yani şu aralığı görmüş. Tamam. dört yüz dokuz, dört yüz dokuz, dört yüz dokuz, dört yüz sekiz. Yani demek ki günün desteği şu an dört yüz altı, dört yüz sekiz aralığı. Burası destek. Ee, şu hareket e, oluşup zaman içinde göreceğiz. Birazdan sonra doları paylaşacağım. Herkese iyi akşamlar. Bu tür hatırlatıcı videolar. Alta eleştiri yazın arkadaşlar. Eleştiri ama lütfen yapıcı eleştiri olsun. Yani küfür ederseniz ben de diyorum, onu söyleyeyim. E, anında engelliyorum. E, çünkü gerçekten uğraşmak doğru değil. E, motive olmamız için birbirimize destek vermemiz o anlamda önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada tabii ya bir dakika unuttuk. E, Recber Eğitim Danışmanlık sayfamızda kapalı devre eğitimlere nasıl girebilirsiniz? Nasıl her gün düzenli bir şekilde hem eğitim alacağız, anlattığımız konuları tekrar edeceğiz, hem de piyasaları nasıl takip edeceğiz? Altına yatırım yapıyorsunuz, petrole, e, kriptolara, hisselere, endekslere, paritelere kendinize de yatırım yapın, eğitim alın. Birçok kişiden eğitim alın dedik, isimlerini verdik. E artık biz de e, bize de yatırım yapabilirsiniz. Yani yatırım da yapabilirsiniz derken kendinize yatırım yapabilirsiniz. otuz iki yıllık tecrübeyi paylaşabiliriz. Görüşmek dileğiyle. Ben sonuçta burada paylaşıyorum çok şey. Kendinize iyi bakın.